Ben inanın şu an kazanan kim ben de bilmiyorum. Heyecanla ben de bekliyorum. Ama jüri üyelerimizin en güzel şekilde seçim yaptıklarından eminim. Evet, çocuklarımızın performansını beğendik mi? O kadar güzel bir toplumuz ki sevindiğimizde türkü söyleriz. Efkarlanırız, türkü söyleriz. Aşık oluruz, türkü söyleriz. Acımız olur, yine türküyle ağıt yakarız. Yani bunun tüm zenginliklerini bu şekilde yaşayan, yaşatan bir toplum olmak ve böyle devam etmeyi canı gönülden arzu ediyorum. Ben sonuçları almadan önce öncelikle performansta büyük emeği olan hocalarımı alkışlarınızla buraya almak istiyorum. Sınıf öğretmenlerimiz, 5B sınıf öğretmenimiz Fidan Hocam, 5D sınıf öğretmenimiz Simay Hocam, 7A, 7B, 7C sınıf öğretmenlerimiz Kadriye Hocam, Muhammed Hocam ve Merve Hocam alkışlarınızla. Merve Hocam geliyor. Evet hocam, sanırım çok zor olacak gibi geliyor bana. Ben jüri üyelerimi de buraya almak istiyorum. Kendilerine günün anısına bir de plaket takdim etmek istiyorum uygun görürlerse.
Sen nereye biz çıkmayalım ya? Yok yok, sen ne kadar geldin? Sen çıkabilirsin.
Diğer jüri üyelerimizi de bekliyorum. Lütfen. Evet. Sevcan Hanım'ı buraya alabilir miyim? Alayım. Tamam. Evet, kablosu daha iyi olacak. Evet. Jüri üyelerimiz Hakan Hocam ve Elif Hocam'a plaketlerini takdim etmek için İdeal Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu'ndan Yaşar Hocam'ı buraya takdim etmek istiyorum.
Evet, Müdür Yardımcımız Hakan Hocama plaket takdim etmek üzere İdeal Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu'ndan Vehbi Hocam'ı buraya davet etmek istiyorum. Ve bugün bizleri kırmayıp bizlere katılan Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi, öğretim görevlisi hocalarımıza plaketlerini müsaadenizle ben takdim etmek istiyorum. Evet, jürilerimizden bazı yorumları aldık ama ben velilerimden de yorum almak istiyorum. Bir iki tane böyle alsam olur mu? Var mı velilerimden söz almak isteyen? Velilerime bakıyorum, söz almak isteyen. Kimse yok mu? Evet.
İyi akşamlar herkese. Bütün çocuklarımız da gerçekten çok büyük emek harcamışlar, çok güzel hazırlanmışlar. Gerek koreografileri, gerek kostümleri, gerek türküleri harikaydı. Hepsini tebrik ediyorum. Öğretmenlerimizi de tebrik ediyorum. Benim bir iki tahminim var yani. Güveniyoruz ama bakalım hocam.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Evet, velilerimden var mı? Evet, bir velim daha görüyorum.
İlk önce bu güzel emek için hepinize sonsuz teşekkürler. Geçmişin gelecekle birleşmesi, öğrencilerin emekleri, sizin emekleriniz gerçekten takdire şayan. Hem öğretmenlerimize hem katılan öğretim üyelerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimiz umarım bu sentezin farkına varırlar. Toplumun ne kadar güzel ve birleştirici olduğunu, türkülerin ne kadar onlar için birleştirici bir rol oynadığını öğrenirler, benimserler. Umarım güzel bir gelecek sizlerle olur. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Son bir yorum daha alabilirim. Çok fazla yormadan. Söz almak isteyen velim var mı? Evet.
Hocam öncelikle İdeal Eğitim ailesine ve katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Türküler geçmişimiz, geleceğimiz, her şeyimiz. Bu konuya değindiğiniz ve bu konuda bir program yaptığınız için öncelikle çok teşekkür ederim. Öğrencilerimiz gerek koreografi olaraktan gerekse türkülere uyum sağlamakta çok başarılılardı. Öğrencilere çok teşekkürler, öğretmenlerimize çok teşekkürler. Başarıların devamını diliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben sayın hocalarımdan topyekün bir yorum almak isteyeceğim. Hocalarımdan bir yorum alsam, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde çocuklarımızı bir de sizden toplu olarak değerlendirsin.
Tüm samimiyetimle söyleyebilirim ki hepsi çok güzeldi. Çok emek verilmiş. Hocalarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Sanatla bu şekilde ilgilenmeleri ve sizlerin de destek olması bir ülkemiz açısından da çok önemli ve bu yarışmanın asıl türkülerimize yönelik olması da ülkemiz açısından çok kıymetli. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
Ben de aynı şekilde gerçekten seçimi yaparken zorlandık Murat Hocam. <laughs> Geleneği yaşatmak belki de en çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerden bir tanesi. Böyle bir yarışma organize ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Hem hocalarımı, aynı zamanda öğrencilerimizi, herkese çok tebrik ve teşekkür ediyorum. Harikaydı.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi sıralamayı açıklamaya benim herhalde kalbim dayanmayabilir. Yaşlı bir adamım malum. Ve ben son sözü Oya Hocama bırakmak istiyorum hocam. Hem düşüncelerinizi hem de kazanan öğrencilerimizi açıklamak sizde. Buyurun lütfen.
Çok teşekkür ediyorum değerli müdürüm. Düşüncelerimi aslında ilk söz aldığım esnada paylaşmıştım ancak çocuklarımızı izledikten sonra çok daha duygulu anları paylaştık hep birlikte burada. Çocukların performansları, gözlerindeki ışık, Türk kültürünün en güzel yanlarından hepimiz canlı olarak hissettik bunları. Ve Türk kültürünün, geleneğinin en böyle çarpıcı yansıma bulduğu alan müzik sanatımız gerçekten. Çünkü topyekün orada folkloru yine müziğin içerisinde görüyoruz. Dansları yine müziğin içerisinde görüyoruz. Her tür mesajı müziğin içerisinde görüyoruz. Hele ki türküler, türküler tüm coğrafyalarda en fazla sevilen, sahiplenilen müzik formları arasında. O nedenle geleneğimizin en güzel taraflarını, birleştiriciliğini, o maya olma rolünü çocuklara küçük yaştan itibaren vermek çok önemli. Bizlerin en önemli aslında bu son dönemlerdeki sıkıntısı müziğin yalnızca sanki eğlendirme Bir işlevmiş gibi algılanıyor oluşu. Halbuki bu en son işlev diyeceğim. Çünkü o birleştirici rolü söylediniz ya, ağlarken, sevinirken, aşık olmuşken, ayrılmışken, her hayata dair her duygunun içerisinde müziğimiz ve türkülerimiz var. O nedenle çocuklarımız farklı meslek gruplarında olacaklar ama her zaman müzikle olmalılar. Çünkü ruhlarımızın tertemiz kalmaya çok ihtiyacı var. Her daim arınmaya ihtiyacımız var. Yaşamlar çünkü çok kolay akmıyor. Hayatın doğası gereği kurgulanan herkesin yaşadığı sıkıntılar var. Bunların yıkanması sanat yoluyla, en güçlü de müzik yoluyla oluyor. O nedenle bizleri burada yine türküler vasıtasıyla tıpkı türkülerin işlevi gibi bir araya getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum ben size. Ayrıca bu benim katıldığım ikinci etkinlik. Daha önce de yine bir İngilizce münazara üzerinde izlemiştim. Çok profesyonel bir okul burası. Zaman zaman hatta çok samimi söylüyorum, üniversite öğrencilerimizin çok daha önünde olduklarını görüyorum buradaki çocuklarımızın. Bu çok gurur verici.
Çok teşekkür ederiz.
O nedenle de ayrıca teşekkür ediyorum bütün öğretmenlerimize ve okul yönetimine ve size. Ve açıklayalım isterseniz artık bu kadar sohbet üzerinin, değil mi, üzerine açıklayalım.
Lütfen. Benim kalbim pıt pıt atıyor. Mikrofonu kalbimden uzak tutuyorum herkes duyacak diye.
Bir kere jürimiz çok fikir birliği içerisinde aldı bu kararı. Bizler de çok mutlu anlar yaşadık. Bütün öğrencilerimizi çok beğendik. Bu konuda hepimiz hemfikiriz. Fakat bazı tabii sıralamalar yapmamız gerektiği zaman ufak tefek vasıflarıyla bu birinciliği ya da ikinciliği alan gruplar öne çıkmış oldu. Bir birincimiz, ikişer tane ikinci ve üçüncümüz var.
Harika.
Evet, hiçbir grubumuz bu noktada dışarıda kalmamış oldu. Birincimiz 5D.
5'te kocaman bir alkış. Evet, tebrik ediyoruz 5D'yi ama ben ikinci ve üçüncüleri de çok merak ediyorum harika performanslarıyla.
Evet, ikinciler eşit puan aldılar. Jürimiz tam olarak eş puanla ikinci oldular.
Eş puanla.
Evet. 5B ve 7A.
5B ve 7A Kocaman bir alkış. Evet, o zaman üçüncülerimiz belli oldu.
Üçüncülerimiz de 7C ve 7B.
7C ve 7B kocaman alkışlar. Evet. Ben kupaları takdim etmek üzere üçüncü olan takımlarımızın öğretmenlerini buraya almak istiyorum. 7C ve 7B sınıfı, sınıf öğretmenlerimiz Muhammed Hocam ve Merve Hocam. Evet, üçüncülük kupalarını birlikte kaldıracaklar. Süheyla Hocam'dan rica ediyorum kupayı takdimini. 7C ve 7B sınıflarımıza kocaman alkışlar. Evet, ikinci olan sınıflarımızın sınıf öğretmenleri Fidan Hocam ve Kadriye Hocam, alkışlarınızla. Ödülü Özlem Hocam'ın takdim etmesini rica ediyorum. Kadriye Hocam. Evet. Ve birinci sınıfımızın sınıf öğretmeni Simay Hocam, alkışlarınızla. Ödülü takdim etmek üzere Sayın Oya Levendoğlu. Sahneye almak istiyorum. Ve tüm jürilerimizden çocuklarına madalyalarını takmalarını rica edebilir miyim? Onları alarak ben ve 5D sınıfını sahneye alıyorum. Sahneye buyurun. Salın da gel aman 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 ey, meydan kız görsün aman, meydan kız görsün aman. Serpil de gel aman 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 ey, Düşman ölsün onlar, düşmanlar ölsün onlar. Hopla da gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Serpil de gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Hopla da gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Serpil de gel gel yanıma. Evet, bu güzel gecede bizleri yalnız bırakmayan tüm jüri üyelerimize İdeal Eğitim Kurumlarının adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Yerlerine almak istiyorum. Peki bu birinci performansı bir daha izlemeyelim mi? Evet, Simay Hocam ve öğrencilerini son kez sahneye alıyoruz. Kocaman alkışlarınızla.
Gecemizi burada sonlandırırken hepinize türkü tadında bir hayat dileriz.
Sağlıkla ve mutlulukla kalın. İyi akşamlar.